Süt içtim dilim yanıverdi, amanın amanın. Süt içtim dilim yanıverdi, amanın amanın.
Allah'ım ben ne hata ettim de beni bu hallere düşürdün ya.
Döküldü kilim yanıverdi, sene heyranım.
Bunlardan medet umar hale geldim ya.
Döküldü kilim yanıverdi, kız sene heyranım. Ben kilimde değilim, amanın amanın. Ben kilimde değilim, amanın amanın. Bahçemde gül kalıverdi, kız sene heyranım. Bahçemde gülüm kalıverdi, ben sana heyranım. Süt içtim dilim yanıverdi, amanın amanın. Süt içtim dilim yanıverdi, amanın amanın. Süt içtim dilim yanıverdi, amanın amanın. Döküldü kilim yanıverdi, kız sana heyranım. Döküldü dilim yanıverdi.
Hüsnü ne oluyor burada? Hayvanlarıma ne ediyorsunuz? Ne yapıyorsunuz hayvanlarıma? Kaldırın lan ellerinizi.
Sultan Ana, açıklayabilirim. Her şeyi açıklayabilirim.
Açıklayacak bir şey yok gari.
Sultan Ana vallahi kötü bir niyetimiz yoktu.
Sultan Ana, ne yapacaksın şimdi? Böyle tek tek vurup düşeceğim bizi buradan.
Sultan Hanım ana endiki elindiri indirive şeytan dolduruveriyorsa.
Söyleyin diyorum lan.
Ne söyleyeyim Sultan Ana?
Türkü söyleyin bakayım. Azıcık da benim için söyleyiveren.
Ya Sultan Hanım, namlu ağzımızın içinde silahın gölgesinde nasıl türkü söyleyiverelim? Korkudan sesimiz affedersin içimize kaçıverdi ya. Onu indirive de gene söyleyelim yani.
Söyleyiverin dedim.
Manzur, çal lan çal. Sultan Ana'nın şakası yok, çal.
Çal.
Sultan Ana, indiriveren mi elime?
Ne yapacaksın?
Çalacağım ya.
Yavaş yavaş indi.
Süt içtim dilim yanıverdi, amanın amanın. Süt içtim dilim yanıverdi, amanın amanın. Döküldü kilim yanıverdi, kız sene heyranım. Döküldü kilim yanıverdi, kız sene heyranım. Ben kilimde değilim, amanın amanın. Ben kilimde değilim, amanın amanın.